Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Em- Elementary Power oynuyoruz Roblox'ta. Yanımda kardeşi de var, kardeşim de var, adı Bobby oyunda. Buz elementine sahip. Şimdi arkadaşlar ben bir oyuna girip denemeye başladım. Yani oyun güzelmiş. Yani yine bana saldırmaya başladı bu. Bir oyunda da bana saldırmasa. Kaçak. Daha sürekli donduruyor. Dur ben de ona saldıracağım. Ya. Ya ya hiçbir şey yapmıyor ki benimkiler. Ya ben <laughs> sal be. Öldürdü beni. Şimdi kaçıyor. Ondan videonun sonunda intikamımı çok pis alacağım. Yani hemen duvarımızı falan çektik. Yani arkadaşlar benim yenmem çok mümkün. on dört rebirth'im var yani. Aras'ın ise nerede? Nerede oğlum? dört. Yani o çok oynamıyor ama ben bayağı bir oynuyorum. Çünkü şu süpersonik elementini açacağım. Gıcık oldum o elemente. Yine geldi bizim baş belası. Işık küresi. Kesiyorum. Kesiyorum. Yeah. Yuppi. Evi de burada hemen. <laughs>
Sen şimdilik sevin.
Arkadaşlar duydunuz ama yine de saldırıyor. Bir de sen şimdilik sevin dedi. Ben ona gününü göstermez miyim? Yaktı. Yaktım oğlum seni. Ya dakika bir gol bir donduruyor ya. Aa, lava geldi. Böyle. Yani.
Senin gözün görsün ama biraz sen ölünce sen şimdi yandın. Üçüncü özel gücümü açayım da gör.
Ben de açık ki.
Ne çabuk.
Ben çok hızlıyım oğlum. on dört bir boşuna olmadık.
Max hız mı açtın Brawl Stars'ta gibi? Konuşma hızı.
Biz zaten böyleyiz. Biz zaten böyleyiz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Nerede lan?
Ve ikinci kat.
Oba! Ben daha ilk katın şeylerini mi atlayamadın?
Aras ya bir önemsin.
Sen bir nasıl onu yaptın?
Pet Simülatör'de de o vardı arkadaşlar.
Na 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 seni yaktım oğlum, gel. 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 Ben seni dondurup öldüreyim, ultilerini çalayım, tamam. Taktik arayacak.
Yo yaramayacak.
Çal. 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 Ben kaçak.
Ya nerede?
Ultiler, ultiler için çok sağ.
Bak şu. Ya bak ultilerimi geri getir.
Anca oyunda beklersin kardeşim.
Ben de senin ultilerini çalmaz.
Ayla yapma yapma. Dank. Senin ultin bende.
<laughs>
Yaktım oğlum seni.
Yak yak hadi. Bu sigaramı yak.
Benim dondurma şeyim yok mu sanıyor? Gel la. Dondurma kırıcıma karşı koy adam.
E ben de aldım. İkimiz de donduk.
Ay. Gel. Sıcak bastı bir ama seni öldür. Şimdi daha sıcak bastı.
<laughs> G G.
Ben seni yakacağım ama sonda. Son özel.
Asıl ben seni yakacağım.
Allah sen onu anca o yanda beklersin kardeş.
Aras bak süper süper elementini açayım, süpersonik seni yaktım.
Hadi.
Arkadaşlar değil mi, yakmadım mı ben onu? Yorumlara yazın.
Sen beni anca o yanda yenersin kardeş.
Arkadaşlar şimdi ben onu yakmadım mı? Tamam. Arkadaşlar. <coughs> Vallahi Aras hadi. Hadi be biraz hızlı ol ya. Çok yavaş oynuyorsun bu oyunu.
Allah'ım sen arkana baksan. Sen nasıl arkalanacağını ne belin bile. Dur senin senin ultin ne yapıyormuş?
Asıl senin yok.
Ya ultini döne de kuçuyormuş. Teşekkürler. Lego. Tek yemele.
<laughs>
Ya bak üst kata çıktığım an abimden eser kalmıyor. Ben çünkü üst kattakilerin gücünü çok iyi biliyorum.
Ya yeter be, bize dal demeyin, zaman gel.
Hayır, üstten sürünme. Zamanı da yakmadım mı ben şimdi?
Kaçtım.
Hayır, dondurma kokusu. Dondur, dondur, dondur.
Hemen, hemen şuradan alalım.
Dondurma gücü.
Aras bu arada tüm özelliklerimi sildim.
Yes! Zamanı dondurdum, zamanı dondurdum. Abi koş. Zaman dondu.
Ya benimki çok pis bug'a girdi. Aldım.
Yes! Zamanı kaçırmayacağım. Hayır kaçtı. Kaçtı, yarım canı kaldı. Yes! Ya hayır. Ben senin zamanını. Hadi zaman. Adamın evi Max'mış.
Lava geldi.
Ben yeter.
What?
Ben kaçak.
La, zaman onu öldürmesin diye kaçtı be.
Ben bir lumba dubum baba. Be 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 be.
Arkadaşlar ışığı seçmekle güzel bir hata mı yaptım? Yok be.
Abi hata değil ya. Çok kötü bir hata demek istedi sanırım. Herkes sana saldırıyor.
Aras bu arada evine iki kişi girdi.
Ne yapayım? Ben onlar gelsen benim ilk saldırımı almaz, alıyorlarmış. <laughs> Ben alamayacaklarını planlamıştım. Ah! Bunun bu kadar az canı mı vardı be? Tek yedi adam. Namaz namaz. Ay ben senin de işine. Nerede la bu?
Beyler Aras'ın en gıcık olduğu şeyleri yollayacağım.
Hayır. Yapma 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 yapma. Boss'u mu yolladın yemin ederim. Boss gel oğlum. Nerede la sorması ayıp bu boss? Oradaymış Don Bey. Aa, oyunum söktü.
Neden mi çöktü?
Neden? Kaplu.
Minnoşlarımı yolladım.
Hayır. Kaplumbağa dedenden mi çöktü? Biliyordum o kaplumbağa dedeni. Nerede la bu?
Arkadaşlar boss'u kestik.
Son olarak kendi ölümünün de.
Tek ben var ya. Ya geldiler ya.
Ben iki kuruş kapamadım.
Arkadaşlar beş yüz elli Süper Sonic elementini açmama çok az kalmış bulunmaktayız da.
Ben kaçak.
Çocuk da ikinci kata geçmiş.
Selamun aleyküm birader.
Birader senin dedin.
Malko malko mal. Liko lik.
Işık topu.
Isık topu senin nere?
Işık küreleri. Ve ikinci kattaki adı neymiş? Kör edici ışık.
Ben şimdi onu seyredeceğim. Hadi karakteri dönüşme koy. Hadi bir artık karakteri dönüşme seyini koy kardeş. Hadi. Hadi dönüşme de sıra. Koysana artık. Koymayacağım.
Kör edici ışık.
Allah! Allah'ım! Bütün ultilerimi kaybediyordum. O ne?
Kör edici ışık.
Do! Artık do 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 do.
Ve ölüm ışığı.
Allah'ım.
Aras Aras gel benden şeyi al.
Abi söyle.
Nıt nıt.
Ya da söylemeyeyim, boş ver arkadaşlar.
Nıt nıt. Bakalım karakteri dönüşmesi. Nıt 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 nıt.
Arkadaşlar benim avatar böyle değildi, başı geldi.
Dıt dı dı dıt dı. Dı dı dıt dı dıt dı dıt dı. Abi söylesene. Kardeşim bir yerlerde gizleniyor. Onu ilk görene kalp gönderiyor.
Arkadaşlar kardeşim bir yerlerde gizleniyor. Onu ilk görene kalp yolluyorum. Tamam, şimdi gizlendiğin yerden çıkabilirsin. Sen benim ışık dönüşümümü mü aldın?
Ni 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 ni. Aa, petini de çalayım dur. Senin petin çok güçlü.
Fethi mi ver?
Allah! Çok iyi kaçtım. İyi ki zamptan basmışım. Az da olsa. Karakterimle çok iyi oynuyorum ben. Ama seni kılıçla donduramazsam ölürüm. Yes!
Yeter be. Bu da dondurmacı baby oldu.
Oğlum neredesin lan sen? Ya hayır! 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 Oyunum gitti, oyunum gitti.
Ve kör edici ışık.
Oyunum gitti benim oğlum. Hareket edemiyorum. Ha tamam güzeldi.
Benim karakterimi değil.
Mangonu isteyecektim.
Git kendi kendi karakterini aç ya.
Kendi karakterimi açarsam zorlanırım. Ondan kendi karakterimin yerine kendi özelliklerimi açmam gerekiyordu. Bu kadar matematik mi var diyor.
Neredesin?
Aha buz küpünü açtım. Seni patlatmaz mıyım?
Ben de şimdi hızımı açtım seni. Sen beni yakalamayamazsın.
Ya hayır. Bu neydi? Tamam bununla ben çok iyi oldum. Yakacağım oğlum seni bugün. Donk, donk, donk. Haydi be, haydi mango. Ne haber mango?
La!
Benim özel güçlerimin daha gücünü bilmiyorsun oğlum sen. Aslanın çok az canı kaldı.
Dedi.
Gözümle gördüm.
Hemen iyileştirme bastım.
Haydi ya.
Dropper'ı da maxla.
Hayır. Hadi üstte bu. Ya gelme alanıma. Özel şeyler koyuyorum.
Aa, testere miydi o? Yemin ederim o testere miydi? Ben hangisine bastım? O testere tuttuğu an tek atıyordu.
Ben bilmem.
Deneyeceğim. Yes!
Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyor.
Buldum. Buldum. Bu testere tek atıyordu. Abimin üstünde denemem gerek.
Arkadaşlar.
Abimin üstünde bunu çok denemek istiyorum. Allah'ım bunu denemek çok istiyorum abimde.
Ay.
Allah'ım hadi.
La beni kim öldürdü?
İyi, ben öldürdüm seni.
Ne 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 ne?
Ultra kafana atacaktım da. Ama ben atmadım. Başka bile atmış. Oğlum ben atmadım.
Evime birileri girdi.
Mango girmiş olmasın?
Yok ya.
Mango suçlusudur. İki gün sonra o mango gider. Beni ben öldüm. Benim yanıma çünkü anar daha koydu. Hayır!
<laughs>
Ya adamın evine uçmaya uğraşıyorum. Bir damla bile varamadım. Haydi. Ya gelme gelme oğlum, gelmesen olmuyor mu? Koy. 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 Koy.
Merhaba, sen benim evime uçmaya çalışan kişi misin?
Dur abi, o ya ultimi deneyecektim.
Artık uçamıyorsun. La beni kim öldürdü?
Bu neyi sallıyordu ya, unuttum.
Aras, senin evinde birisi var. Çünkü beni öldürdü.
Ultimle seni öldürmüş olabilirim. Çok bastım da bütün ultilerimi.
Törlemekten öldüm.
Ben de. Senle dövüşmek ne zormuş. Adamım.
Seninle dövüşmek ne kadar kolaymış.
Adamım. Sen benim daha gerçek uzmanlığımı bilmiyorsun.
Hadi bay bay, sana gerçek uzman üçüncü katta görüşür.
Gelsen ben de üçüncü kata çıkıyorum. Ne diyorsun oğlum? Son serilerimi aldığım an üçüncü kattayım.
Eee bu kimin özelliği?
Ben süren gerçekten üçüncü.
Aa! Patladım.
Ben süren üçüncü kattayım.
Aras. Bu kimin özelliği?
Benim.
Bak bir.
Benim bu.
Hayır.
Allah. Benim tek atan vuruşumu çalmış. Ben onunla vurmak çok zor, abim yapamaz.
Zaten silecektim ki.
Zaman gelmiş.
Aha, zaman.
Ya ay ben seni.
Ya zaman.
Zaman. Yes. Abimin evine kaçak bildim.
Kafayı yiyeceğim. Kaçak hızlı. Aynen yakalandım. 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 Hayır baby. Hayır hayır hayır.
Çok hızlıyım.
Ay!
<laughs> Aras ya.
Allah! Kaçtım. Ne? Nereye gitti bir bilmiyorum. Senin ultilerinde seni öldürürüm bak.
Yaptım çok pis.
Senin ultinle.
Sen onu nereden çaldın?
Senin eve girdim ben.
Hey bari bunu çalamadı.
Ça çalmış olabilirim. Dur. Ultilerine bakayım. Dur ultilere bakıyorum. Böyle bir şeyler çalmış. Dur abi o senin ultilerine bakayım.
Bir de bunu çaldı.
Bakayım. Bunu çalmışsın. Bunu çalmışsın. Ve bunu çalmışsın. Bunu çalmışsın. Bunu çalmışsın.
Ya! Onu çalmış.
Ve bu ve uçma özel özel de mi atabiliyorsun?
Ya benim evime kaç kişi girecek?
<laughs> Ben de güldüm. Senin evine davetli listesi yaptım. Ebenin olsun. Mango mı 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 mı.
Abi abartmayın. Alt üstü sıçramam on sekiz maxlarsam görürsünüz sıçramam.
Mango yaptım. Senin evin doldu artık. Senin evi benle doldu.
Arkadaşlar lütfen abone ve like atıp bana destek atınız.
Son son görüşme dövüşümüzde ben seni yakacağım abi.
Lütfen.
Bakalım son dövüşmede kim yenecek?
Son inandık, çok inandık.
Kim yenerse o kazanıyor bugün dövüşünü. Sen ben kaçıncı kattasın? Ne oldu öyle çıktın sen? Ben daha üçteyim. Merak etme. Hemen seni öldüreceğim.
Arkadaşlar Karpuz Oyunda'ya da abone olmayı unutmayınız.
Aa selam, senin süper hızınla koşuyordum da.
Ama daha sen o süper hızı kullanmayı öğrenemedin.
Çözdüm bak hayat. Neyi de almışsın. Göstereyim mi sana neyleri çaldım? Bak izle, senin en iyi üstünü çaldım sanırım.
Siz de görün arkadaşlar. Aras en üst katta buluşalım.
Ne? Benim en iyi getirme.
Evet.
Bütün özel güçlerini göstereceğim senin. Bak senden bu çıktı. Ve bu çıktı. Ve bu çıktı. Ve bu çıktı.
Neyim varsa çalmış işte.
Ve ız.
Ne varsa çalmış işte.
Ve en iyisi bu. Da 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 da. Da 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 da. Dur ızınla ben şimdi uçarım seni.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Merhaba, ben uçan ısık. Tek atamazsın boss bana. Zart. Zorlandım ben.
Arkadaşlar yes boss'u da ben kestim.
Benim oyunum çöktü. O kadar fazla param oldu ki. Bu arada beni artık öldürmen zor. Ben aradan sızdım.
Aras asıl ben oyunu bitiriyorum.
Abi ben de Sürensinin katına çıkacağım. Anik sanırım dördüncü.
Ben dörtte değilim ki üç.
Ben dörde çıkıyorum.
Sadece duvarlarımı yükselttim. Ama istesem dörde çıkarım.
Ve erlerini koydum.
Oğlum merdiveni koyunca hiçbir şey değişmiyor. Al.
Üç katın abi. Son katın demek.
Al ben de koydum al.
Ve silahımı koydu. Sonuncuyu almaya. Aynen.
Bitti.
Sonuncuyu almaya gidiyor.
Bitti.
Abi final maçını anlat onlara.
Final maçı. Savaş.
Dur abi daha en iyimi koyma. Final maçındaki yasaklı şeyleri anlat onlara.
Hile yok.
Saç çekmek yok. Mahalle lafına döndürmek yok. Bu hepsini de zengin fakirden çaldım. Hiç kimseye söylemeyin.
Ve arkadaşlar son randa hoş geldin.
Ben ben uçuyorum. Sen abi o şeyi aldığım an final dövüşü başlayacak. Bu ultilerimi yenilediğim zaman. Her şey yasak değil. Selleri mahalle salasına döndürmek yasak ve saç çekmek. Onu yine ma şeyden çağırdım. Zengin.
Tamam Aras sen bir sus. Ben anlatıyorum şimdi.
Zengin
Arkadaşlar kısaca
final.
İkinci Dünya ve final maça hoş geldin. Aras gel.
Ne? Geliyorum dur.
Son katındaki bir tane şey koy.
Koydum ben ona.
Yok buraya şey şans blok koyacağım.
Ben onu koydum ama
He bazılarında gözükmüyor doğru.
kalbimi de alma.
Aras ve en aşağı kata in. Kapının önünde gel.
Ay. Pro Aras sahneye giriyor.
Bir.
Geç! Isık topu merhaba. Benim de adım Mustafa. Tanıştığımıza memnun oldum. Bok gibi yere düştük. Allah'ım. Allah'ım beni kurtar. Allah'ım beni kurtar. Arkamda ıslık var. Hiçbir ultim de olmadı Allah'ım. Allah'ım. Yes! Nasıl yaptım ya ben onu? Yes, hadi bak.
Allah'ım çok kötü yerde patlattım. Merhaba, merhaba. Benim de adım Donma Buzu.
Ya!
Yeah.
Donmaya çok sinir oluyorum.
Yeah. Şimdi de bunda sıramız. Buna ya bu. Merhaba Ayaz Efe. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Canım gitti çok pis. Her şeyim de olsun.
Ya yeter ya, şu buzdan nefret ediyorum. Hem de canını dolduruyor ya.
Sü.
Ya!
Patlatacağım oğlum seni. Ya oğlum onu bir tek tuttursam canım çok pis gidiyor. Abime öğrettim ben onun nasıl can götürdüğünü.
Aras buz oynuyor oynuyor, çok iyi buz oynuyor.
Yes! Ben buz uzmanıyım çünkü.
Ya bak U F O dalma bir kere.
Ayaz.
Arkadaşlar şu U F O dalıyor ya, hile oluyor. Ama final roundunu ben mi kazanacağım Aras mı?
Ya. Bakalım.
Ben!
Ya, seni uçurdu adam.
Ben kazanacağım.
Niye?
Belli.
Ay bu arada kaybedersen basarmak yok. Yenilliği kömür et. Ya o.
Ben sana derim.
Bu arada abi bir de o çekerken kaybedersen çok kötü olur oğlum.
Oğlum ister kaybederim ister kaybetmem.
Merhaba topum. Benim adım Candi. Allah'ım. Yes.
Can lazım değil.
Sahnede on.
Aras.
Ya zaten kuzenlerimizdeyken İlken'in katadar oynamıştık. Oh no. Can kalmadı. Yemin ederim canım kalmadı.
<laughs> Aras bana ne?
Hayır. Pizza. Pizza.
<laughs> Arkadaşlar olamaz.
Pizza.
Evine gidip can doldurursan hile sayılır.
Aa, çok pis kaçtım. Çok pis kaçtım. Bu topukan adam sanıyorum. Hayır. Hayır. Olamaz. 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 Olamaz.
Yenileceğini kabul et.
Olamaz. Gel dona yaz. Son sözlerin çünkü bu senin. En baştaki taktiği kullanıyorum. Dondur kaçma.
Yeter be.
<laughs>
Donmaktan içim dışım. Aras hile yapma bu arada, sürekli donduruyorsun. İnsan sana vuramıyor, bu hile sayılır.
Allah'ım adam sen bu topuyla yakala oğlum beni. Hadi ye. Çok az canı kaldı değil mi?
Değmedi ki.
<gasps> Benim yolum canım kaldı. Senin nasıl?
Aras'ın yanına şu an yaklaşmayacağım.
Yaklaş. Yaklaş.
Ya yeter, nefret ediyorum bu özellikten buzun.
Yaklaş. Yeah! <laughs>
Yes, ama hızlı koşabiliyorum.
Yes! Kafasına tam. Ana. Bora abi. Sana kötü bir haberim var. Kafanı.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi gidiyor.
Video ne zaman bitecek oğlum? Elim ayağım koptu. Hayır hayır yapma. Yapma. Vallahi sit yaparsın.
Dünyanın en nefret et. Lan kim vuruyor bize?
Dünya vuruyor. Dünyaya teşekkür abi. Benim çok az canımı bırak. O olmasa süren sen çok zorlayacaktın. <laughs>
Ya son anda bak. Bak son anda. Ya dünya.
Ölüyorsun abi. Kabul et. Yenildi. Y C B kırılganım.
Hadi.
Baby. Benden uzak.
Yes! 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 Yes!
Ya dünya, dünya olmasaydı yeniyordum.
Yes! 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 Arkadaşlar final roundunu kazandım.
Hadi final maçında ben seni arkadan öldürürüm.
Yes! Final roundunu kazandım. Arkadaşlar bugün en mutlu günüm ve videoyu Rebirth'le kapatmak istiyorum. Yes! Aras! Ya final roundunu kazandım.
Final maçını kazanmış olabilirsin ama inatçı keçiyi kazanamadın. Gel. Gel oğlum. O arkamdan vurdu. Sırtım ağlıyordu gel sen. Gel oğlum. Ayaz'a tek attım. Ben niye ilk başta bunları yapmadım oğlum? İlk başta bunları yapsaydım final maçını ben kazanıyorum. He. Ayaz'ın parası çok değerli. Ayaz'ın bir kurusu elli bin T L çıkıyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Topa dönüştüm anladım.
Ve arkadaşlar bu videoyu boss'la kapatmak istiyoruz. O yüzden boss gelene kadar video duruyor. bir, iki, üç.
Ayaz'ın parasını
Piu. Arkadaşlar boss'a son altı, yedi, sekiz, dört, üç, iki, bir, sıfır.
altı, beş, üç, iki, sıfır. Allah'ım magma. Tek attı bana. Yenilmiş gibi değil de boss'a bile yenildim.
Allah'ım uç uç. Magma. Abi çekelim, bomba patlatıyorum. Allah ötüyor. Yes, çok iyi tutturdum. Don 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 don.
Ben havadan taranlama yaptım. Kayan yıldızı kullandım.
Kayan yıldız iyidir. Ben senden çalınca denedim. Çok da iyiydi.
Kör edici patlama. Işık küresi.
Işık bombası. Pardon. Aa, patlat.
Benim umurumda bile değil.
Milyoner oldum.
Aras.
Ne?
Benim evime gel.
Tamam hemen ayaz.
Kapımda dur. Kapıyı açacağım. Aras gel, kapımı açıyorum.
Geldim.
Doğru, benim güvenliklerim <laughs> var. Dur, güvenlikleri kapatmam lazım. Güvenlikleri kapattım, gel. Benim evime gel.
Tamam.
Dur ya, sen de ya da kendi evinde rebirth at. Ve arkadaşlar bu son ve bye
Final. Abi gel.
bye. İzlediğiniz için çok sağ ol. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
Duk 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 duk.
Bye bye.